Merhaba arkadaşlar. Ben ProgramYazılım Destek'ten Abdülkadir Şahin yine. Evet, bu sefer sizinle bir program tanıtmayı planladım. GPU-Z zaten bunu duymuşsunuz daha önce. Isı ölçüyor arkadaşlar. Hani Windows 7'de olsaydınız hani araçları falan diyorduk, burada şeyi çıkıyordu hep. Zaten CPU şey demek arkadaşlar, işlem. İşlem sayısı hani o şekilde mesela şurada mesela var. Göremiyorsunuz mesela. Gördüğünüz gibi CPU yani işlem. Tüm çekirdek toplam işlemci kullanımı diyor, gördünüz mü? İşlemci kullanımı arkadaşlar CPU deniliyor. Hani bu şekilde bunu da öğrenmiş olduk. Tıklayalım arkadaşlar. Açalım. Aşağıda linkini atarım ben size. Beğenirseniz indirirsiniz, beğenmezseniz silirsiniz. Kendi bileceğiniz iş. Evet arkadaşlar, asıl bizi ilgilendiren burası derece kısmı. Gördüğünüz gibi 95 derece. Eğer çift ekran kartınız varsa mesela burada iki seçenek olur. Bir ekran kartı, bu ikinci ekran kartı mesela. Bu da ikinci ekran kartı. Mesela bunu ben etkinleştirmedim arkadaşlar. İkinci ekran kartı. İlk ekran kartımı kullanıyorum. Bu mesela derecesi bunun 0. Çünkü şeyde değil. Kullanmıyorum. Fan hızı var. O da zaten mecbur bir fan hızı var. Yapısı öyle. 96 derece arkadaşlar. Bayağı var. Zaten 6-7 saattir oynuyorum. Normal. Bu şekilde arkadaşlar bir program. Bu da bunlar da mesela bilgisayar mesela özel CPU'su falan yazıyor. Teknoloji. Mesela şey ne kadar vermiş arkadaşlar. Ekran kartını yapı büyüklüğünü bile gösteriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela hiçbir şey bilmiyorsanız bile arkadaşlar bu programı açsanız üstüne geldiği zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatıyor her şeyi. Görüyor musunuz? Yani bu aygıttaki işlem birim sayısını, yok efendim PC markasını, ondan sonra adını falan arkadaşlar gösteriyor. Umarım yardımcı olabildim. Umarım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.